Herkese merhaba. Bu videomda 1966 ve 1970 yılları arasında Lesney tarafından üretilmiş olan bir İngiliz askeri aracı olan Alvis Stalwart model aracı yenileyeceğim. Aracımız kasa olarak iyi durumda fakat tekerlekleri ve üstteki tentesi eksik. Yenilemedeki odağımız bu tente ve tekerlekler olacak. Öncelikle modeli sökerek başlıyorum. Bu modelin bir de 1979'da askeri yeşil versiyonu üretildi. Tek sene. Elimizdeki ilk üretimlerden biri olan beyaz olan ve yeşil jantları var. Bir de birkaç yıl sonra sarı jantla üretildi aynı model. Aynı zamanda bu modelin Dinky ve Corgi tarafından üretilmiş İngiliz versiyonlarının dışında bir de Fransız Soldo tarafından üretilmiş bir modeli var. Evet, parçalarımızı ayırdık. Dediğim gibi genel olarak sağlam. Camın uzantısı olan bir küçük bir amortisör sistemi var. Ondaki parçalardan biri kırılmış ama yerinde duruyor. Onu yapıştıracağım. Öncelikle tekerlekleri sökerek başlıyorum. Daha önceki videolarda da yaptığım gibi Lesney'nin bu eski modellerindeki tekerlekleri dingillerin ucundaki perçinleri kırarak çıkartıyorum. Dingiller biraz kalın olduğu için penseyle tek başına olmadı. O yüzden de törpüyle biraz daha inceltip sonrasında tekerlekleri çıkartmayı başaracağım. Evet, tekerlekleri çıkarttım. Aracın boyasını da söktüm. Eski boyadan kurtulduk. Boya yenilemesi yapacağım. Ama boyamadan önce üstteki tenteyi halledeceğim. Bunun için de bir plastik tabaka kullanıyorum. Ölçülerini aldım aracın üzerinden ve bu ölçülere göre plastikten parçaları keseceğim. İki tane yapacağım. Aynı modelden, hatta bana bu modeli hediye eden arkadaşımda bir tane daha var. Onun da tentesi yoktu. Ona da bir tente yaparak onun modelinin eksiğini tamamlayacağım.
Bu ilk parça alt kısmı olacak tentenin. Şimdi de ana gövdesini kesiyorum. Evet, üstte duruyor. Dediğim gibi bu iç tarafta duracak ve kapağın kaymasını önleyecek. Şimdi tentenin iskeletini oluşturan ince şeritleri keseceğim. Evet, şeritleri kestikten sonra da kasaya tutturacağım böyle. Evet, belli aralıklarla şeritleri üstüne yapıştırdım. Sonrasında aralarını dolduracağız zaten. Dediğim gibi alt tarafa da bu parçayı yapıştıracağım ki aracın kapağını kapattıktan sonra kaymasın. Dediğim gibi iki tane yaptım. Diğerini arkadaşıma hediye edeceğim. Şimdi zımparayla hatlarını yuvarlak hale getiriyorum ki ilk bakıldığında bir tente görüntüsü oluşsun. Evet, kenarları yuvarlaklaştırdım gördüğünüz gibi. Daha sonrasında bu arada kalan boşlukları tamir macunu doldurup ona bir kumaş formu vermeye çalışacağım. Sonrasında da boyayacağız zaten. Şimdi sıra tekerleklere geldi. Orijinal gibi gözükmesi için daha önce birkaç videoda daha yapmıştım. Aynı boyutlarda farklı lesney tekerleklerinin göbeklerini çıkartıp modelimizdeki orijinal jantlara oturtacağım. Bunun için de bir matkap ucu kullanıyorum.
Evet, tekerleklerimizin göbeklerini çıkarttım ve şimdi orijinale oturacak. Gördüğünüz gibi tekerleklerimiz de artık hazır. Aracın boyasını tamamladım. Yine orijinaldeki gibi beyaza boyadım ve orijinalinde bulunan stickerlardan yaptım tekrar. Bunları da üstüne yapıştıracağız. Camın uzantısı olan süspansiyon parçasının kırığını da yapıştırdım. Tentemizi de orijinaldeki gibi sarıya boyadım. Ve gayet güzel bir görüntüsü oldu. Evet, tekerleklerimizi taktık. Aracı birleştirdim. Stickerlarımızı yapıştırdım. Ve hazırladığımız tenteyi de üstüne kapattığımızda modelimiz eski güzel günlerine geri dönmüş oldu. Artık sergileme vitrindeki yerini almaya hazır. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize teşekkürler. İyi seyirler.